Münafıkların kötülüğü. Kötülük yapan, yapılmasına sebep olan ve iyilik yapılmasına da engel olan kimseler şerrin anahtarıdır. Bu münafıklığın alametidir. Allah-u Teala'nın ayeti kerimesinde buyurduğu gibi, münafık erkekler ile münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Onlar kötülüğe sevk ederler, iyilikten alıkoyarlar. Tevbe Suresi. Kişi bir başkasını kötülüğe sevk ettiğinde kul hakkına girer. Yanlış bir çığır açmış olur. Cenab-ı Mevla kişinin kendine yaptığı kötülükleri affedebilir. Fakat helallik almadan kul hakkını bağışlamaz. Açtığı yanlış çığır devam ettikçe de o kişinin günahı artar. Bu noktada büyük dikkat gerekiyor. Mümin kimse kendi nefsi kadar ailesi ve çevresinden de sorumludur. Onun işi iyilik yapmak, iyiliğe sevk etmektir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.